Türkiye'de bayağı bir insan beni sahne şovumla tanıdı. Zannediyorlar ki ben şarkıcıyım. Hayır, ben şarkıcı değilim. Ama şarkıcılık yapabilirim. Ben siyasetçiyim. Ben bu ülkenin dış politikasını çözebilecek siyasetçiyim. Ben bu ülkenin ekonomisini çözebilecek siyasetçiyim. Ben bu ülkedeki adaleti çözebilecek siyasetçiyim. Ben bu ülkedeki hukuk düzenini oturtabilecek siyasetçiyim. Ben bu ülkede sizin yaşadığınız ne sorun varsa buna emin olun, o sorunu çözebilecek siyasetçiyim. Şimdi Rusya-Ukrayna meselesi var. Bizimkiler çıkmış, biz arabulucu olacağız diyor. Dedim ya, arabuluculuk iyi hoş da arada kalmak iyi bir şey değil. <laughs> Yani arayı bulacağım derken arada kaynamayalım. Bizim oralarda kavga meşhurdur. En çok dayağı aradaki yer. Şimdi burada ne var? Dünyanın en büyük, en güçlü buğday üreticileri şu anda Rusya ve Ukrayna. En büyük ihracatı yapanlar. Ve bu kriz sürecinde biz neyi görüyoruz? Buğday fiyatlarının yine yükseldiğini görüyoruz. Daha da yükseldiğini göreceğiz. Bakın ben her zaman söylerim. Beni daha önceden beri dinleyenler bilir. Benim gözümde tarım hiçbir zaman ticari bir sektör olmamıştır. Tarım devletler için stratejik sektördür. Ve bugün bunun ne kadar önemli olduğunu bu söylediğimin çok kısa bir zaman sonra tekrar farkına varacağız. İşte bakın buğday, buğday, buğday diyoruz. Buğdayın ne kadar önemli olduğunu burada bir daha görüyoruz. Biz oturup ağlıyoruz. Ekmek şu kadar lira oldu. Ya kardeşim sen buğdayı ithal edersen kendini buğdayda bile, bakın buğdayda bile, niye bile diyorum? Ya dünyada ilk buğdayın yetiştiği yer. Niye bile diyorum? Dünyanın her yerinde yetişen bir tarım ürünü. Bunu bile dışarıdan ithal edersen e, elbette ki senin ekmeğin pahalı olur. Senin şimdi bizde ne vardır? Parası olmayan makarna yer, değil mi? Ya makarna da yiyemeyeceğiz. Yani böyle bir süreç. Türk Hava Yolları'nı satacaklar. Bu konuşulursa bu dediğimi unutmayın. Türk Hava Yolları'nı satmadan önce kendi uçak filonu satacaksın. Öyle Türk Hava Yolları'nı milletin şirketini satarak olmaz. Önce kendi uçaklarını satarsın, ondan sonra. Kim bu adam? Amerika'da yaşayan Doktor Mehmet Öz. Kim oynattı bunu reklamında? Türk Hava Yolları. Aynı Mehmet Öz bundan üç gün önce çıktı, açıklama yaptı. Dedi ki Fethullah Gülen'in darbeci olduğunu iddia etmek yanlıştır. Dedi. Bu adam bırak Türk Hava Yolları'nı, tuvalet kağıdı reklamında oynasaydı sizin evlerinizden o tuvalet kağıdını toplatırlardı. Bu kadar söylüyorum.
Şimdi ne oldu? Yine mi kandırıldınız? Yine mi kandırıldınız? Bizim iktidarımızın en büyük problemi güçlü bir iktidarı olmaması. En büyük sorunumuz bu. Devamlı kandırılıyor. Ya bu kadar olur mu ya? Senin kandırıldığına üç yaşındaki çocuk kanmaz kardeşim. Ya senin hiç mi hesabın yok? Hiç mi kitabın yok? Hiç mi muhaseben yok? Demek ki buradan ne anlıyoruz? Artık bir şeyleri değişmenin vakti geldi. Şimdi hepinizin elinde birer akıllı telefon var. Telefonlarınızda application'lar, yani uygulamalar var. Bu uygulamalar en geç ayda bir size uyarı verir. Güncelleme. Güncelleme, güncelleme. Ya yirmi seneden beri gidersin o programı güncellersin, o application'ı. yirmi seneden beri size güncelleme uyarısı yapılıyor. Hepsinde daha sonra anımsat, daha sonra anımsat. İstiyorsunuz ki illa telefonun şarjı bitsin. Değişmenin vakti geldi. Bakan çıktı bana cevap verdi ya, bakan. Ne dedin sayın bakan? Birisi çıkmış demiş ki kırk milyar dolar olmadan olmaz bu iş. Ne alakası var canım? Bu kadar büyük paraya ne ihtiyaç var? Diye bana cevap verdi. Şimdi bakana söylüyorum. Ey bakan, bir gecede bir milyar dolar satıldı de, diyerek doları o kadar düşürdün. Ya aklın yok mu? Sat bir milyar dolar daha, bir daha düşsün. Hadi. Sat üç daha sat. beş daha sat. Para mı senin için? Sat da düşsün. Niye yapamıyorsun? Param mı bitti? Demek ki bu işler öyle üç lirayla beş lirayla olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Olsaydı yine düşerdi. Satar satar indirirdin. Peki dolar şurada burada niye bizim için bu kadar önemli? Her şeyimiz ithal. Her şeyi ithal ediyoruz. Böyle bir ortamdayız. Bak buğday bile ithal. Çıkmışlar diyorlar ki belediyeler suya indirim yapsın. Belediyeler suyu bedava versin, indirim yapsın. Bir teklifte bulunacağım. Siz elektrik işletmelerini belediyelere verin. Bak bakalım ona indirim yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı? Niye suyla uğraşıyorsun? Elektriği biz diyor devlet olarak sübvanse ediyoruz. Benim için sübvanse yapma. Ver bana paramı. Ben idaremi, muhasebemi yaparım. Niye sende duruyor para? Demek ki başka bir şeyler dönüyor. Bu kadar basit. Başka bir şey dönüyor. Ve beşli çete, onlu çete, bilmiyorum ben kaçlı çete. Peçete mi artık?
Her yer Suriyeli mülteci. Niye orası paramparça da biz değiliz? Çünkü bu ülkede bir Atatürk farkı var. Ne yaptı bize? Cumhuriyet bıraktı. Ne yaptı bize? Demokrasi bıraktı. Ne yaptı bizi? Tek yürek, tek bilek bir millet yaptı. Millet olma bilincimizi müdafaa ve muhafaza ettiğimiz sürece hiç kimse bizi parçalayamayacak. Ama biz bunu unutursak, birbirimizle kavgaya dalarsak hiç kuşkunuz olmasın, en fazla on beş sene sonra Suriye ne yaşadıysa aynısını belki siz yaşamazsınız, sizin çocuklarınız yaşar. İşte bütün bunların önüne geçmek istiyorsak bir olacağız, beraber olacağız, kardeş olacağız. Yarınımızı düşüneceğiz. Yarınımızı düşüneceğiz. Ben diyorum ki iki bin doksanda ülke nasıl olacak? Bunların derdi ülkeyi bin dokuz yüz doksana getirmek. Arada yüz sene var ya. Bunu göremiyor musunuz? O yüzden Hüseyin Baş diyeceksiniz. O yüzden Bağımsız Türkiye Partisi diyeceksiniz. Ve hep birlikte bu ülkeyi hakikaten Atatürk'ün de ideal ettiği, hedef gösterdiği gibi muhasır medeniyetler seviyesine, hatta daha ilerisine hep birlikte taşıyacağız diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.